Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bildiğiniz gibi artık oyun videoları bende ve ilk oyun videosunu Fortnite çekiyorum. Fortnite nasıl bir oyun? PUBG'yi bilenler Fortnite'la neredeyse aynı. Sadece burada önünüze duvar, merdiven falan filan koyabiliyorsunuz. Bu biraz farklı bir oyun. Ama mantığı aynı. 100 kişi bir adaya atlayıp birinci olmaya çalışıyorsunuz. Yani klasik Battle Royale tarzında bir oyun. Fortnite böyle bir oyun arkadaşlar. Bir de yorumlarda belirtin. Gelecek videodaki maçta hangi karakterle oynayayım? Ben bugün Snoop Dogg'la oynayacağım. Bildiğiniz üzere bir rapçi kendisi. Yorumlarda belirtin. En çok like alan yorumu hem bir dahaki videoda videoya çıkartacağım, hem de o kostümle video çekeceğim, yani oynayacağım. Bildiğiniz üzere OG yani mazi sezonu geldi Fortnite'a. Bugün onda oynayacağız. Bu arada oyuna girmeden önce size bundan bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir şey geldi Fortnite. 14 tane her gün, yani bir tane her gün bir tane buradan hediye açabilirsiniz. Böyle seçip açabilirsiniz. Ama bunu sona sakla diyor. Acaba bunda ne var? O zaman biz de şunu seçelim. Bakalım bunda ne çıkacak. Evet, bakalım ne çıkacak. Açıyoruz. Evet. Ne çıktı? Oo, kazma çıktı arkadaşlar. Bunu bir kuşanalım. Yani bir bununla oynayalım bakalım. Evet, bugünkü hediyemizi aldık. Yarın bakalım ne hediyesi verecek bize Fortnite. Biz onu şimdi sanırım taktık. Aynen takmışız. O zaman şimdi oyuna bir geçelim. Oyunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi otobüse bindik. Şimdi buraya atlayacağım. Gördüğünüz gibi. Video biraz uzun sürsün diye oraya atlıyorum. Oraya birazcık daha az kişi atlıyor. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Eğer ilk 15'e giremezsem bir tur daha atacağım. Bu ne demek oluyor? Bir videoda iki tur izlemiş olacaksınız. Diğer iki videoda da 15'e giremeyeceksiniz zaten. Yine de atacağım o videoyu. Ama şimdi mesela ben bu tur ilk 15'e girirsem bir tur koymuş olacağım videoya. O yüzden her türlü keyifli bir video seyredebilirsiniz. Şimdi bakalım buraya iki kişi geliyor. Buraya da daha önce hiç atlamadım. İlk defa atlıyorum yani. Yani nerede ne sandık var hiçbir şey bilmiyorum. Evet, burada bir sandık olması lazım. Hadi hadi. Çok güzel pompalımızı aldık. Ben hemen buna gireceğim çünkü silah yoktur bunun. Evet, silah yokmuş. Yeni atladı. Ona girmesem belki silah alıp beni vurabilirdi. Ondan bu oyunda önce davranmak lazım. Önce davranmazsanız onlar sizi anladınız siz ve birini gördüm. Evet arkadaşlar. PUBG'den biraz değişik dediğim işte bu merdiven olayı. Öl artık. Heh.
Burada biraz kötü oyuncuydu şansımıza çünkü envanterimde yeterli duvar atacak malzeme yok. 23, 0, 10. Yani birazcık şuradan bir şeyler kırmamız gerek. Mesela o ağacı kıralım. Bu işimize çok yarıyor arkadaşlar. Önümüze duvar koymada falan yarıyor ve bana biri sıktı. O armoru falan var. Ama sen kime sıkıyorsun yani, değil mi? Keşke o armorları içmeseydin. Armor dediğim arkadaşlar şu aşağıdaki yeşil barın üstünde bir tane daha bar var. O kalkan gibi bir şey. Mavi. Ondan bulabilirsek çok güzel olacak. Anlıyorum. Biraz şanssız başladık galiba. Double pump yapacağım. Şöyle. Gerçi bununla da ne kadar double pump yapabilirsem artık. Aranızdan hanginiz Fortnite oynuyor yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Belki yalnız değilimdir burada Fortnite oynayan. PUBG'de oynayanlar olabilir. Bakalım ileride, aha mesela bu. Nedir bu? Mavi gazoz. Bakın arkadaşlar doluyor aşağıdaki şey. Bu benim kalkan gibi bir şey. Yani bana vurunca ilk önce o maviden gidecek canım. Sonrasında yeşil bardaki gidecek. Oo, bir tane daha buldum. Şansımız dönüyor gibi. <clears throat> Evet, atladığımız yerden 3 kill çıkarmayı başardık. Buraya ilk defa atlamama rağmen hiçbir şey burada bilmiyorum. Tabii daha önceden geçmiştim de böyle loot yapmamıştım buradan. O yüzden lootların, sandıkların yerini falan bilmiyordum açıkçası. Ama buradan böyle çıkmamız iyi oldu, güzel. Tabii arkadaşlar bu benim ilk elim olduğu için bugünkü keşke ısınıp girseydim. Birinci olma şeyimiz daha fazla artırdı. İlk elim olduğu için ilk elin günahı olmaz. Şurada bir yerde sanki birileri ateş ediyordu ama evet, orada birileri duvar atmış. Hayır. Oo, canımız gitmedi. Yüksekten düştük, gitmedi canımız. Burada bir çatışma çıkmış da nereye gitmişler? Aha. Evet. Oo, iyi vurdu. Çok güzel pompalısı var. Nereye gitti? Adamı göremiyorum.
Şunu bir temelden yıkayım yani. Of! Bak temelden yıktığımı duyunca aşağı atladı. Çünkü onu orada yıksaydım yükseklikten düşünce canı gidecekti. O da buraya atlamayı tercih etti. Hayatındaki en kötü kararı aldı bu arada. Onu bunu bırakın da çok güzel kill aldık. Neyse devam edeceğiz. Bu güzel oyuncuydu bu arada. Oyunu bilen bir oyuncuydu. Burada tabii o aşağı kırdığımı görünce aşağı atladı. Yani ben bunu kırsaydım şimdi o yukarıda olsaydı büyük ihtimal düşüp ölecekti buradan. Çünkü bunu kırınca arkadaşlar bilmeyenler olabilir. Şöyle kırayım. Şunu kırınca normalde her şey çöker. Temelden kırdığımızda bakın. O da orada olsaydı şöyle aşağı düşüp ölecekti. O yüzden şu eve atladı. Orada da zaten aşağı ineceğini biliyordum. Aşağı indirmek için yaptım. Aşağı inmeseydi zaten ölüyordu. Evet. Güzel kill aldık. Devam. Evet arkadaşlar. Mesela PUBG'de olsa bu dağın üstüne çıkmam biraz imkansız. Ama Fortnite'da böyle çıktım hemen. Aa, bu arada meyve suyumu içeyim. Yani mavi gazozumu, ben ona meyve suyu diyorum. Zaten öyle adı da normalde de. Orada bir şeyler olmuş. Orada bir şeyler olmuş. Ve ilk 15'e girdik arkadaşlar. Hayırlı olsun. Bu demek oluyor ki bu videoda bir el göreceksiniz. Yani bir round. Çok iyi. Umarım birinci de oluruz. Ama ilk elim olmasına rağmen iyi gittik şu ana kadar. Şu ana kadar iyi gittik. Alana gidebilirsek çok iyi olacak. Oo, bizim hiç materyalimiz kalmamış. Gördüğünüz gibi 32, 185, 113. Bu az. Bununla çatışmaya giremem yani. Adam duvar atar, ben öyle bakarım ona. İyi olmaz, o yüzden biraz biz de odun kasalım. Odun kasmak önemli. Bir taraftan da alana doğru gideceğiz zaten şimdi. Bu arada arkadaşlar sanırım bir mucize olmazsa bu kanalın bu yılki son uzun videosu. Zaten bu ikinci ve son videosu oluyor. Böyle bir karışık bir ortam. Yani daha video çekemezsem bu bir son video. Bu yılın son videosu olacak.
Böyle maalesef bir yılda 2 tane uzun video olmuş oluyor kanalda. Bu biraz az, evet. Biraz seneye hızlandırmaya çalışacağız Mehmet'le. Bakalım neler olacak. Ben bu arada adamı gördüm. Adamı gördüm. Nasıl bir oyuncu olduğunu çıkartamadım. Şu evin çatısına bir çıkalım. Armoru var ve güzel oyuncu. Madem ki duvar atmasını biliyor, güzel oyuncu. İnşallah sniper yoktur. Var mı sniper'ın? Yedin. Yani keşke bir roket atarım olsaydı şu an. Hadi, ah be, ben koyamadım orayı ya. Oo, adamda roket atar var. Adamda roket atar var arkadaşlar. Evet, 7. olduk. Adam kafama roket atar attı. Vay be. Ben tam demiştim ha, keşke bir roket atarım olsaydı, ben atardım. Keşke bir roket atarım olsaydı şu an. O benim kafama attı. Bu arada yakın mesafe olduğu için hareket bile edemedim. Duvar bile koyamadım araba. Bir anda önüme roket çıktı. Roketi de göremedim. Gördüm de iş işten geçti. Neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Fortnite böyle bir oyundu. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada aranızda oynayanlar varsa yorumlara yazabilir. Bakalım aramızda kaç kişi Fortnite oynuyor. Bu arada tabii videonun ilk başında da söylediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir sürü kostümlerim var. Diğer ki video hangisini oynayayım? En çok like alan yorumu hem videoda çıkaracağım hem de o kostümle oynayacağım. Burada mesela Michelangelo var. Ninja Kaplumbağalardan. Şöyle bir skin var. Adını bilmediğim. John Wick, John C. Başka Eminem, bir tane daha rapçi. Juice WRLD. O da bir rapçi. Şey var. Mr. Beast var. Khaby Lame var. İşte var da var yani. Sadece yazmanız yeterli. Yani şöyle biraz troll kostümler de var. Adı neymiş bunun? Son Goku. Aynen, unutmuştum adını. Tamam, iyi oldu. Tamam, güzel. Şöyle yorumlara yazın, gelecek videoda en çok like alan yorumu da videoya çıkartacağım. Bir de onunla oynayacağım o round. Ve evet, bir mucize olmazsa yılın son uzun videosunu kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Seneye görüşmek üzere. Bu şakayı yapmasam olmazdı.
Hoşçakalın, bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.